Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Mandy mi yoksa Ash mı? Yani Ash mı diyorsunuz, Ash mı diyorsunuz bilmiyorum ama şimdi herkes, herkes izliyor ama şimdi biliyorsunuz ki diğer videolarımız birazcık sıkıcıydı. Bugün üç tane video ard arda gelecek. Hem de en heyecanlılarından.
Evet.
Ş- Şimdi Hümeyra biraz bebeksi konuşuyor ama neyse. Şimdi Mandy mi Ash mı deniyoruz.
Arkadaş,
İlk önce
arkadaşlar o sırada ben kendimi dört bin kupa yapacağım. <laughs>
evet, o sırada Hümeyra kendine dört bin kupa yapacak. Ve ben de oradan aşı arıyorum. Hı. Aşa bakalım.
Sen takımdan ayırdım ben.
Şimdi arkadaşlar aşı deniyoruz. Uzunluk ölçüsünü. Kimlerde var aş bu arada yorumlara yazmayı unutmayın. Uzunluk ölçüsü bu. İyi bence. Yani çok biraz az olmasına rağmen.
Arkadaşlar hatırlıyorsanız demiştik Mandy mi bir şey mi? Ona ikinci bölümü vermeliyiz demiştik.
Evet. Demiştik ki e, Mandy'nin bir şey mi? İşte Mandy ve şey adı ne? Aş geldi arkadaşlar. Ben Ash'ın e, ultisini, atışını çok seviyorum. Frank'e benzetiyorum şeyini. Hatta arkadaşlar e, şey hasarı çok fazla değil. Ama yine de attıkça çok fazla oluyor cidden. Neyse, uzunluk ölçüsünü nasıl attığını birlikte gördük değil mi? Bir tane daha atalım şunu öldürmek içimden geldi. Tamam, öldü. Tamam, Ash bence kaç onda Hümeyra?
Bakayım, ben atışını görmüyorum da.
Bak şimdi atışı şöyle. Frank'e benziyor. Ultisi de şöyle. Bak şimdi bak. Bak bebişkalar.
Ay çok güzel bir de e, ben bence on üzerinden yedi. Yani ya da sekiz, sekiz yedi. Ay,
Tamam. Ben e, Hümeyra onda sekiz verdi. Ben onda yedi verdim. Çok beğenmedim ama bence kullanışlı. Gelirse çok sevineceğim bir karakter. Bakalım Mandy nasıl?
bence Mandy daha güzel.
Ya bakalım, belki Mandy'yi kullanamayacağız arkadaşlar. Belki Mandy daha kötü gelecek. Ama Abdülkadir'de Mandy var bu arada. Abdülkadir ile de videolarımız gelmeye başlayacak.
Arkadaşlar burada bir şey söyleyeceğim. Abdülkadir Mandy nasıl çıktı bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. Bir dakika, eğitim şeyine geçtik. Normalde Mandy'nin atışını falan biliyoruz ama yine de bir deneyelim.
Arkadaşlar
Belki siz denememişsiniz.
dört bin kupayı.
Hümeyra dört bin kupa olmuş galiba. Atışını çok seviyorum. Dondurma gibi bir şey atıyor.
Arkadaşlar Penimi sekiz buçuk. Ben
Şimdi arkadaşlar ben ultisini çok severek kullanıyorum. Bakın üçlü. Bir şurada kullanalım. Bakın. Ultisi uzunluk ölçümü çok iyi, ince. Biraz daha kalın olabilirdi ama karaktere göre değişir arkadaşlar. Her karakter farklı atış şeklinde. Ben ultisine bayılıyorum ya. Ultisi herkesi öldürüyor arkadaşlar. Mesela şimdi ultisi gelecek, şunu öldüreceğiz. Bir dakika. Bunu öldüremeyiz çünkü seksen dört bin, yani hiç kimsenin bu kadar beş bin. Bu arada arkadaşlar on bin şeyli olanlar da var. on bin, yirmi bin olan var mı bir karakterin ölçü? Şimdi ultisi ve hiper şarj birlikte gelince üçlü atıyor. Böyle. Tek böyle atıyor. Uzunluk ölçümü falan onda sekiz veriyorum. Meyra sen kaçta veriyorsun?
Dokuz. Ay ben ultisini çok seviyorum.
Kaç?
Hiper şarjını kullan sonra şey versene. Bakalım.
Meyra sen kaç veriyorsun?
Sekiz buçuk.
Oha, hasarını gördünüz mü az, az önce arkadaşlar, elli altı bin falan da.
Beş bin. Elli bin.
Meyra kaç veriyorsun?
Dokuz. Ay dokuz. Evet işte dokuz. Dokuz.
Tamam, dokuz verdik buna. O zaman şimdi alıştırma maçları yapalım birazcık. Yani görmek için nasıl kazanacak mıyız? Çift hesaplaşma çok iyi geldi arkadaşlar. Oley oley. Tamam.
Çift hesaplaşma.
Hesaplaşma. Diğerki videomuzda da şey gelsin arkadaşlar.
Kenji mi yoksa Kaze mi?
Evet, kendimi aynen kendimi kazanayım. İkisi bence çok iyi.
Hiç de değil. Kenji gıcık hiç sevmem.
He. Ya bence güzel yani, efsaneviden bir şeyden çıkarsa çok sevineceğim bir karakter ama yine de ben birazcık gıcık oluyorum çünkü nereden bileyim arkadaşlar yani.
E, çok gıcık olduğum bir karakter Kenji. Kenji'yi hiç sevmiyorum. Yani en sevmediğim karakterlerden biri arkadaşlar. Ama yani e, sizin aranızdan mutlaka sevenler vardır.
Evet, izleyenlerden vardı. Arkadaşlar siz neden bizim şeylerimizi izlemiyorsunuz? Mesela of, Kit geliyor.
Kit geliyor. Kit işte. Kit'in zararları arkadaşlar.
Ya bir de Kit diyorum.
Aynen. E, sonraki e, Kazemi ay Kazemi diyorum.
Aa!
Kazemi Kenji'den sonra da Kit mi bilmem ne mi yapalım.
Aynen. Bir de izleyin arkadaşlar. Kaybettik galiba. Evet.
Neyse, Mandy güzel. Ash bence daha iyi gibi ama bilmiyorum.
Yani bence de gaz.
Bu arada ben bunu da çok merak ediyorum ya.
Sprite.
Evet ya.
Bir de Gray güzel mi?
Ya bir dakika.
Gray arkadaşlar.
<laughs> Ayşe şu an biz şey çekiyoruz değil mi? Meyra.
Ne?
Ash mı? Mandy mi çekiyoruz? O yüzden başka karakterleri karıştırmayalım bence, değil mi? Değil mi canım? Şimdi Meyra <laughs> maalesef bebişkolluğuna geri döndü.
Şimdi.
Aa! Tableti çalıyor.
Anne ben aldım.
Ya almadı nasıl?
Ben aldım.
Meyra oynuyor şu an arkadaşlar. Bakalım bebişko nasıl oynayacak.
Elmas var orada.
Oo, güzel mi?
Mum var orada anne.
Dur. Dur bebişko, yanlış yere basıyorsun. Oha, çok iyi oynuyor bu bence. Ben Ash'ın gelmesini çok isterdim arkadaşlar.
Arkadaşlar aşırı oynuyor gerçek.
Arkadaşlar son iki şeyde toparlayalım bence.
Bence de.
Eyvah, koş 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 bebişko. Şimdi herkesten kaç bence. Onu da al. Tamam olsun, tamam. Şimdi sen saklan, kazanacağız.
Çünkü onlar ölse bile ben de on tane var.
Aa, evet, on tane var.
Onu öldürmedim çünkü kaldık anne.
Tamam arkadaşlar. Ash mı şey mi derseniz
Mandy mi de bence Mandy. Ay Ash daha iyi arkadaşlar.
Ash. Aynen ya, Ash. Ben Mandy mi Ash mı derseniz bize göre Ash ama size göre Mandy de olabilir. Aralarında bir puan kaldık biz. Yani ben buna onda dokuz verdim. Ona onda yedi falan verdim. yedi buçuk sekiz falan verdim.
Ya aslında arkadaşlar ben dokuz vermiştim de buna dokuz ve ona sekiz veriyorum ya. Çünkü buna yani bu da acayip iyiymiş.
Aynen.
Ama Mandy de ultisi iyi bir tek. Ultisi de çok sık gelen bir şey değil.
Aynen. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşürüz.
Bir görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.